Allah kabul etsin anam.
Amin. Lokma da dağıttırmak gerek.
Merak etme anam. Hazırlatıyorum. Torununu gereği gibi uğurlayacağız.
Gereği gibi. Torunumun bir parmağı kaldı geriye. Onu gömeceğiz Karam. Bu acıyı, bu kini, bu öfkeyi Allah bize unutturmaz.
Haklısın. Serhat'ı belki gereğince uğurlayamadık ama hesabını gereğince soracağım.
Araç hazır amcam. Ne zaman alacaklar bunu?
Yarın sabah.
Haber et aldıkları zaman.
Kolay gelsin. Hazır mı yemekler?
Hazır Hülya Hanım. Bir tek helva kaldı, onu da kavuruyorum şimdi. Helvadan eve de ayıralım mı?
Yok hayır, hepsi vakfa gidecek. Orası bayağı kalabalık. Ebru, bak Vedat geldi arabayla. Sen de ona yardım et. Yemekleri yükleyin, tamam mı? Vakıfta kal, yardım et kadınlara. Benim de bir elim değsin, ver. Tamam, devam et sen.
Allah kabul etsin.
Amin. Pınar. Bulaşıkları bundan sonra bununla yıkayın, tamam mı? Geçen sefer çok iyi yıkamıştın.
Tamam Hülya Hanım.
Efendim Çağrı Bey.
Hülya Hanım, misafirleriniz yolda. Ona haber vermek istedim.
Tamam, tamam.
Ben de geliyorum şimdi. Onlardan önce çiftlikte olurum.
Peki. Dur, sağ ol.
Hülya Hanım, polisler geldi.
Tamam bekletme Havva, al içeri.
Ebru, çocukların yanından ayrılma, odalarından kesinlikle çıkmasınlar.
Tabii Leyla Hanım.
Her şey konuştuğumuz gibi. Standart bir prosedür sadece. Yalnız Devin Hanım.
Ne olmuş Devin Hanım?
O gelmeyecek mi? Onunla da konuşmak isteyebilirler.
Ya ortalığı karıştırma sen Çağrı. Otur oturduğun yere. Konuşmak isterlerse konuşurlar. Hoş geldin komiserim.
Merhaba, Komiser Yakup Sakarya. Aslan Bey.
Hoş geldiniz.
Komiser Yardımcısı Cemil Bakırcıgil.
Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun.
Buyurun efendim, şöyle alayım sizi.
Ben hemen konuya gireceğim. Atilla Özyılmaz'ın vefatıyla sonuçlanan orman evi yangını için bir soruşturma yürütüyoruz. Sizin de ifadenizi almak için geldik.
Tabii tabii, ne gerekiyorsa yardımcı oluruz. Bir şey ikram etseydik önce, çay kahve ne alırsınız?
Su, biz su alalım.
Tamam.
Başlayalım mı?
Buyurun.
Devin iyi misin? Bu ne hal? Sen uyumadın değil mi hiç?
İlkay, benim şimdi çok önemli bir karar vermem gerekiyor. Ya Aslan'ın hayatından sonsuza kadar çıkacağım ya da Aslan'ın hayatında sonsuza kadar kalacağım.
Yani Devin başından beri tavrım bu kadar netken herhalde benim fikrimi sormuyorsun değil mi bununla ilgili?
Aslan böyle bir insan olmak istemiyordu aslında, biliyor musun? Senin bahsettiğin gibi mafyanın teki olmamak için yıllardır uğraşıyordu bu adam.
Ama?
Başaramadı.
Ben dün okumamam gereken bir şey okudum. Aslan'a bırakılan bir mektup. Yıllardır açmaya korktuğu bir mektup. Mektupta meğer Aslan'ın yıllardır savaşını verdiği şeyin işleri temizlemesinin doğru olduğu yazıyormuş. Ben olmasaydım Aslan mektupta yazanları yapacaktı zaten. Ama şimdi gelinen noktada artık bu çok zor. Benim yüzümden oldu İlkay. Şu an bu aile ne yaşıyorsa, Aslan ne yaşıyorsa hepsi benim yüzümden oldu biliyor musun İlkay? Benimle başladı yani. Eğer ben olmasaydım bunların hiçbirisi olmayacaktı. Şimdi bu kadar zor bir durumda ben ne yapacağım bilmiyorum ki.
Devin, ben de ne yaşandığını bilmiyorum. Ayrıca bilmek istediğimden de emin değilim çünkü belli ki pis işler. Ama içinde bulunduğun ruh hali hiç sağlıklı değil. Yani bu resmen rehine psikolojisi. Bak, bu insanlar sen hayatlarına hiç girmesen de böyle şeyler yaşıyor olacaklardı. Bunların sorumlusu sen değilsin. Çünkü bu aile böyle bir aile. Zaten böyle şeylerle boğuşup duruyorlar belli ki. Sen bu kadar mı seviyorsun bu adamı? Peki onsuz bir hayat? Bu düşünce nasıl hissettiriyor sana?
Bu soruyu ben de bir danışanıma sormuştum. Sorması kolay ama cevaplaması çok zormuş.